Merhaba arkadaşlar, bu projemizde Arduino'nun ikinci pinine bağladığımız bir butona basılı tuttuğumuz sürece, yani push butona bastığımız sürece LED'i yakan, o LED'i de 13 nolu pine bağlamış olduk. Bir uygulamayı gerçekleştireceğiz. Butona bastığımızda kaç volt gelecek devremize? Bu önemli bizim için. Butona bastığımızda direkt şase gerilimi geliyorsa, çünkü elektrik akımı en kısa yoldan akmayı tercih edecektir. O zaman sorgumuzu eğer digital read buton pini low'sa şeklinde yazacağız. Eğer butona bastığımızda artı 5 volt geliyorsa o zaman if digital read buton pininden eşit eşit high'sa şeklinde yazacağız. LED bağlantısıyla butonun farkı olarak da LED'i sürerken düşük değerlikli, yani 1 kilo ohm'dan düşük değerde bir direnç kullanırken butona bastığımızda butonu sürerken kullanacağımız direnç ise yüksek bir direnç değeri olacak. Yani 10K ya da 20K seçebiliriz. Ne lazım bize malzeme olarak? Bir Arduino, breadboard olabilir. Breadboard olmadan da devreyi tasarlayabiliriz. Bir push buton, bir LED, iki adet de biri LED sürmede, diğerinde buton sürmede kullanacağımız direnç. Buton sürmede kullanacağımız direncin değerini 10K, LED sürmede kullanacağımız direncin değerini de 220 ohm olarak seçiyoruz. Şimdi bağlantıları yapalım. Evet. Butonun bir ucu basılı olduğu anda nereye gidecek? Şasiye gidecek. Bunu siyah yapalım. Diğer ucu artı butonun direnç bağladığımız ucu artı 5 voltu bağlayalım. Evet. Ve bunu da görünümde ona göre düzeltebiliriz. Diğer ucu ise Arduino pinlerine bağlayacağız. Uygulamamızda 2 nolu pine bağlamışız. Bu şekilde yapalım. LED ise 13 nolu pine bağlamışız. Anot ucunu. Katot ucunu da direkt şasiye bağlayacağız. Ve bunun da rengini siyah yapalım. Devre tasarımımız bu. Program yazmaya gelelim. Programda buton pini 12 nolu pin, LED pinini 13 nolu pin seçtik. Butonun durumunu okuyan değişkeni başlangıçta 0 yaptık. Setup fonksiyonda LED bağladığımız pini output, buton bağladığımız pini input. Çünkü buton giriş biriminde kullanılan bir eleman. LED ise çıkış biriminde kullanılan bir eleman. Bu yönlendirmeleri yaptıktan sonra sonsuz döngüde çalışacak, yani loop fonksiyonunda çalışacak kodu yazıyoruz. Digital read buton pininden okunan değeri but durum diye bir değişkene attık. Ve eğer but durum eşit eşit low'sa LED'ini up, yani butona basıldıysa anlamına geliyor. Butona basıldıysa LED'i yak. Değilse else butonu LED'i söndür diyeceğiz. Bu kadar. Bunu yükleyelim devremize. Butona bastığımızda LED'in yandığını, bıraktığımızda, çektiğimizde söndüğünü uygulamamızda görmüş oluyoruz.